Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomda sizlerle birlikte son zamanlarda bu kripto para borsasında artan e, dolandırıcı ve üçkağıtçıları değerlendirme alacağım. Onların kullandıkları yöntemleri, e, bunları nasıl anlayabiliriz, nasıl doğru kişilerle e, iletişime geçebiliriz, bunlarla ilgili detaylı bilgiler vereceğim. O yüzden lütfen beni atlamadan izleyin arkadaşlar. Çünkü bu gerçekten çok önemli bir bilgi. Son zamanlarda çokça arkadaşım yazdı. İşte yanlış siteye girdim, kişisel bilgilerimi girdim. Ondan sonra ana hesabıma bir türlü ulaşamadım. Fake siteymiş. Site birebir, adamlar resmen aynısını yapmışlar. E, neredeyse. E, yalnız dikkatli bir şekilde baktığınızda anlıyorsunuz. Ancak hızlı bir şekilde işlem yapınca insanlar e, bazen gözünden kaçabiliyor. Bu gibi işlemlerde nasıl kendimizi koruyabiliriz? Ondan sonra bu Telegram'dan yazanlar, WhatsApp'tan yazanlar, YouTube yorumlar kısmından yazanlar, bunları nasıl saptayabiliriz? Bunlarla ilgili sizlere detaylı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şimdi ilk olaraktan sizlere bunun bir örneğini verebilmem adına bildiğiniz üzere ben Student Coin'de arkadaşlar bir alım yaptım I C O'sunda yüzde otuz indirimle ve e, bunun araştırmasını yapıyordum açıkçası. Bugün e, Telegram gruplarına girdim, yazdım. Baktım özelden bana bir kişi yazdı ki bunlar önceden de çok oldu. Benimle mail yoluyla iletişime geçmeye çalışanlar, Telegram'dan özelden yazanlar, ben bunların hepsini sildim. Normalde cevap bile vermiyordum hiç. E, çünkü şunu unutmayın, hiçbir e, admin size özelden e, ilk defa yazmaz. Yani bir şey olacaksa siz onlarla iletişime geçersiniz. İlk defa yazanlardan bir uzaklaşın abi. Neyse yazdı. E, işte ben teknik desteğin e, yardım bürosundanım, nasıl yardımcı olabilirim gibisinden bunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. E, hemen e, geçmeden önce e, bu tür videolardan herkes önce haberdar olmak istiyorsan lütfen kanalıma abone olup zil tuşunu aktif hale getirirsen çok sevinirim. Şimdi gelin bu dolandırıcılar nasıl bir yol izliyor hemen onu görelim. Telegram'ı bir açalım abi. Şimdi ben e, Student Coin ile ilgili araştırma yapıyordum. Buraya geldim. Admin'in birine bir şey soracağım. Bir şeyler yazdım şuradan. Hemen şuradan şu adam yazdı bana. Direkt saniyesinde. Hello, this is Community Student Coin Hotline. Ee, ben ya Student Coin'in yardım hattındanım işte. Ee, nasıl sana yardımcı olabilirim gibisinden. Ben zaten e, çaktım köfteyi direkt. Normalde cevap bile vermiyorum dediğim gibi. Hemen soruları yönelttim. Coin'i aldım, ne zaman satabilirim, hangi borsalarda listelenecek vesaire e, gibi pek çok soru yönelttim kendisine burada. İşte bu e, fork olayı var Student Coin'de, bu ne zaman olacak gibisinden sorular yönelttim. Diyor ki işte sen e, alımını başarılı bir şekilde gerçekleştirdin mi? Coin'in wallet'ına yani cüzdanına geçti mi dedi. Ben de tekrardan soru yönelttim. Evet, e, coin şu an benim cüzdanımda diye belirttim. E, Q R kod aldın mı dedi e, şeyden sonra, verification'dan, onaylanmadan sonra diye belirtti. E, İngilizce fazla takılmayın. İngilizcem e, o kadar iyi değildir. Yani çok iyi anlarım ama e, Türkçe çevirmede biraz sıkıntı çekebilirim. Ama dediklerimi her türlü anlayacaksınızdır. Hayır, almadım Q R kod diye bir e, belirttim hemen ardından.
Ondan sonra diyor ki senin bir cüzdan oluşturman gerekiyor diye bir şey attı. Ben de peki nasıl dedim. Hemen bana şuradan bir link attı. Bu linke tabii tıklamadım ben. Wallet Connect, cüzdanları birbirine bağlama uygulaması gibi bir şey attı. Ben bunu hemen internetten araştırdım, girdim, baktım. Yalnız bak attığı site, yani şurada gösterdiği fotoğraf aynı olabilir. Attığı linkte arkadaşlar içinde Trojan diye adlandırdığımız e, virüs verisi var ve bu e, linke siz tıkladığınızda bu linki size yollayan kişiye bütün bilgileriniz gidiyor. Sizin e, e-mailinize erişebiliyorlar. E-mailinizdeki e, bütün bilgilere erişebiliyorlar. Ondan sonra Google'da kayıtlı şifreleriniz, e, bilgisayarınızdaki her şeye kısaca erişebiliyorlar arkadaşlar bu Trojan sayesinde. O yüzden sizlere gönderilen linklere tıklamayın arkadaşlar. E, emin olmadığınız sürece. Hemen şurada e, indim aşağı. Bu e, işte Student Coin'in sitesi için dedim. Tamam, açmama izin ver dedim. Sonrasında ne yapmam gerekiyor diye bir şey yaptım. Burada e, kullandığın wallet, yani cüzdanı seç MetaMask gibisinden, ardından bir e, Q R kodu alacaksın onaylanması için. Ben de tamam kontrol edeyim dedim. Bilgilendir beni sonrasında falan dedi ve ekran görüntüsü yolla dedi. E, bu şekilde neyse daha fazla e, detayına inmeyeceğim. Ben de işte uygulama yok, daha önce bir işlem yapmadım, bana yardımcı olabilir misin gibisinden e, hızlı bir video atar mısın nasıl yaparım ya da e, onun yerine e, bu TeamViewer var, bilgisayarları kontrol etme olayı, onunla yardım eder misin dedim. O da işte e, biraz uzattı. E, nasıl aldın, ne kadarlık aldın vesaire gibisinden tekrardan aynı linki attı bana. Büyük ihtimalle tıklamadığımı anladı. Yeniden bir link attı. Ardından da Q R kod falan e, yollar büyük ihtimalle. E, hemen ardından geldim. Bakın şurada biri daha yazdı. Şu an e, kaç? Saat on sekiz sıfır dört. Ben bunu da bir beş on dakika önce yazdım. Nasıl Bitcoin alabilirim diye. E, herhangi bir siteye yazdım. Bu da ekstradan olsun diye kalsın diye. Bu adam direkt bana yazdı işte. Do you need to buy Bitcoin? Bitcoin almaya mı ihtiyacım var? Ondan sonra bundan bir öncekileri de demem gerekirse işte diyor ki e, sen bir Bitcoin tutucu musun? Yani trader mısın? Alım satım yapan kişi misin? Gibisinden bir dünya mesaj geldi. Ben hepsini sildim. Hiç cevap bile vermedim dediğim gibi bu tür kişilere dikkat ediyoruz. Hiçbir sitenin yetkilisi sizlere ilk defa e, yazmaz. Yani ilkini yazmaz. E, sizlerden kişisel bilgilerinizi istemezler Telegram üzerinden. Bunun e, nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Bakın arkadaşlar. Mesela ben kullandığım bu sitede, bu burası benim kendi Telegram grubum. Ben buradan hiç kimseye ilkini yazmam. Buradan genelde bilgiler paylaşırız ve e, bir insanın yardıma ihtiyacı olduğunda ben bana yaz derim. Ben sana yardımcı olurum. Hemen şuraya geldiğinde G T U Türkiye sayfası. Ben burasını aktif olarak kullanıyorum ve bu borsanın sürekli tanıtımını yapıyorum zaten. Kanalımı takip edenler iyi bilirler. Şurada Suluçus diye bir e, arkadaşım var. Bir hocamız var. Burada e, kendisini takip eden o kadar kişi var ki e, isim benzerliği yapıyorlar. Fotoğrafı aynısını yapıyorlar. Yani profilde hemen şurada bakın. Burada adam adını yapmış ki Suluçus asla ilk olarak özelden yazmam. Yani o kadar artmış ki insanlar şu fotoğrafı kullanıyor. Suluçus adını kullanıyorlar. Şurada da şu Suluçus'u bildiğiniz üzere herkes tek kullanıcı adı kullanabiliyor. Bu L'yi büyük I yapıyordur. Kullanıyordur. Aynı şekilde görünüyordur. E, insanlar dikkat etmeyince o olduğunu sanıyor ve bu şekilde iletişime geçerek kişisel bilgilerini paylaşabiliyorlar.
Son zamanlarda bu arkadaşlarımız bayağı bir arttılar. O yüzden dolayı hemen bakın şuraya geldiğimde adam zaten en son şey yaptı. E, sabitledi de sevgili G T O Türkiye kullanıcıları. Bak diyor ki kişisel bilgilerinizi asla paylaşmayınız kısaca. E, bilgileri paylaşmanız gereken herhangi bir sorunuzda tek admin benim, şuraya etiketini de koymuş adam. E, buradan e, benimle iletişime geçebilirsiniz. Asla size ilk olaraktan özelden yazmam demiş. Hı, bakın diyor ki işte özellikle bugünlerde bu e, paylaştığınız bilgiler niteliğinde support'tan, yani mail yoluyla insanların sıkıntısı oluyor. Teknik desteği yazıyorlar mailden. Ben de takipçilerime diyorum mailden ulaşın. Ben onun mailini zaten sizlere veriyorum ki yanlış yerlere hiç bulaşmayın diye. Bu insanlar bunu görüyor ve sözde onlar support'tanmış, yani destek ekibindenmiş gibi bu kişilere mail atıyorlar ve işte biz teknik destek ekibindeniz, sorununuz ne? Sorununuzu bir söylüyorsunuz. Hemen ardından diyor ki bize kişisel bilgilerinizi atın. Giriş kimliğiniz, kimlik doğrulamanız, pasaportunuz falan filan gibisinden bilgileri sizden istiyorlar. Yani normalde arkadaşlar bakın şurada ben zaten taslak olarak kaydettim bu e, G T O'nun destek e, mailini. Bir ihtiyacım olursa buradan tak tak yazıyorum. Taslak olarak duruyor burada sürekli. Ee, onun dışında şu mailin doğru olduğundan emin olun. Yanlış maillere asla cevap bile vermeyin. Hiç uğraşmayın. Direkt silin gitsin. Bunu peki nasıl öğrenebiliriz? Bu e, maillerin doğru olduğunu e, en kolay, yani en sağlam e, şekilde nasıl emin olabiliriz derseniz arkadaşlar bakın CoinMarketCap'i açıyoruz. Google'a açın abi. CoinMarketCap yazın şuraya. Enter'layın. Bakın şurada CoinMarketCap'in asıl sitesi var. Şurada reklam başlığı altında çıkan sitelere tıklamayın. Bakın bunu birkaç önce CoinList sitesinde yaptılar. Adamlar e, bu Google'un da buradan bir e, Allah cezasını kaldırsın diyorum açıkçası. Sebebi ise CoinList sitesinin üstüne adamlar reklamı vermiş. Dolandırıcı sitenin reklamını vermiş, hiç içeriğini kontrol etmeden insanlar oraya giriyor. Normal CoinList'e girermiş gibi bilgilerini giriyorlar ve bu bilgilerini girdikten sonra adamlar asıl CoinList e, hesabını kaybediyorlar. Şifreleri falan değişiyor ve bakiyelerini sıfırlıyor bu dolandırıcılar. O yüzden ona dikkat ediyorsunuz. Üstünde reklam yazmasın. Çünkü zaten e, belli başlı borsalar arkadaşlar e, top kısımda görünür. Mesela e, CoinMarketCap değil de bak şuraya Binance yazalım. Bunlar e, en iyi borsalar. Bakın Binance yazıyorum. Gördünüz mü? Binance'ın en üstte geldi. Normalde e, bu tür sağlam borsalar, yani oturmuş borsalar her zaman üste çıkarlar. Bu reklam veren kişileri bildiğiniz üzere Google reklam politikası kapsamında en üste çıkarıyor. Adamlar benim reklamı en üste ver diyorlar ve insanlar aceleden e, buna değil de üstteki reklamlı olana tıklıyorlar ve kişisel bilgilerini giriyorlar. Bu sayede kaybediyorlar bütün bilgilerini. Ona dikkat ediyorsunuz. Hemen e, CoinMarketCap'i açıyorum. Şöyle açalım. Burada hangi borsalarda işlem yapmanız gerektiğinizi sizlere söyleyeceğim. Şimdi abi burayı açtık ya. Bakın şurada exchange var. Yani marketler diye geçiyor burası. Burada en iyi marketleri görebiliyorsunuz. Yani en çok işlem hacmi olan marketlere buradan ulaşabilirsiniz. Ben buradan kullandığım bütün borsaları size söyleyeyim bakın. Binance'ı kullanıyorum. Huobi'yi kullanıyorum. Ee, ondan sonra G T I O'yu kullanıyorum.
Bitrex'i kullanıyorum. E, M X'i borsasını kullanıyorum. E, Bitam borsasında hesabım bulunuyor. Yani bu gibi altı yedi borsada hesabım bulunuyor. İlk on beş yirmi borsanın dışına çıkmayın ve buradaki borsalar arkadaşlar internetten araştırın. Çünkü bazı borsalarda e, paranız içeride kalabiliyor, sıkıntı olabiliyor, adamlar fake'ini yapmış olabiliyor. Buradan borsalara gidebilirsiniz direkt olaraktan. Hemen şöyle e, Binance yan sekmede aç dedim. Şu an beni Binance'ın kısmını aç. Bakın burada Binance'ın kendi linki var. Yani web sitesinin linki var. Şuraya tıklayaraktan siz bu e, siteye gidebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın Binance açıldı ya şimdi. Bakın bu kısmını bilerekten açtım. Normalde burası benim videolarımda kapalı. Üst kısmı görünmüyor. Bakın arkadaşlar kullandığım bütün siteleri ben buraya kayıt ediyorum ki e, yarın öbür gün tekrardan Google'dan yazmak zorunda kalmayayım diye. Bakın şurada e, G T I O borsası var. Tak tıklıyorum. G T I O borsasına atıyor beni. Asıl borsaya bu arada. E, hemen şuraya geliyorum. Tak CoinList'e tıklıyorum. Beni direkt CoinList'e atıyor. Şuradan Student var. Student Coin'e tak tıklıyorum. Beni direkt Student'ın ana listesine atıyor. Bunlar da önceden e, onayladığım borsalar. Sadece ben buraya kaydettim. Amblemi şuraya geliyor. İstediğim gibi tak tıklayıp gidebiliyorum. Bakın CoinMarketCap, ondan sonra EcoDrop, Fear Index şeklinde, Dominant seviyesi şeklinde bütün siteleri tek tek kaydettim ve buradan tek seferde gidebiliyorum. Siz de bu borsaları sabitledikten sonra şu kısma kayıt ederekten ha nasıl kayıt edebilirim derseniz hemen onu da sizlere bir göstereyim. Herhangi bir site açtınız, hadi CoinList'i açtınız diyelim ve siz buradan CoinList'i bu üst kısma nasıl kaydedeceğinizi bilmiyorsunuz. Ama bende CoinList kayıtlı olduğu için hemen şuradan e, gelelim, rastgele bir e, siteyi e, kaydedelim. Ne olsun o da? E, Telegram olsun. Telegram sayfasını açıyorum. Şimdi ben bu sayfayı kaydedeceğim. Bu sayfa herhangi bir sayfa olabilir. E, dediğim gibi borsalarınızı burada kaydedebilirsiniz. E, bakın şu kısmın sayfaya ilkin bir gelin. Sayfanın doğru sayfa olduğundan emin olun. Şuradan şu üst kısım yok mu abi? Bakın şu çizelgelerin oldu. Şuraya bir sağ tıklayın. Sağ tıkladıktan sonra şurada sayfa ekle var. Sayfa ekle bir defa tıklayın. Burada U R L adresini yapıştıraraktan istediğiniz e, borsanın kaydını yapabiliyorsunuz. Yalnız direkt borsanın sayfasına e, sağ tıklayıp ekle dediğinizde zaten otomatikman U R L'yi alır. Siz buradan isterseniz hani hatırlatma e, babında buraya Telegram yazabilirsiniz ve e, bu Telegram adıyla otomatikman şuraya kaydolacaktır. Bakın kaydet diyorum. Şu an buraya kaydetti. Bende çok fazla sekme olduğu için bakın şuraya attı. Şuraya bir defa tıklıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın Telegram'a aldı beni direkt. Ben tıkladığımda beni bu sayfaya otomatikman atacaktır. Sizde burası boş olunca buraya gelecektir. Gördüğünüz üzere bende bayağı bir e, sekme bulunuyor. Bu şekilde kullandığınız borsaları şu üst kısma kaydedin abi. Tak diye tek seferde gidin. Onun dışında şu YouTube'daki dolandırıcılara gelelim. Maildeki dolandırıcılara gelelim ve hangi yöntemleri kullandıklarına gelelim. Abi bakın, bir YouTuber sizlere YouTube üzerinden etkinlik yapıyorsa, hediye etkinliği yapıyorsa kalkıp sizden fee ücretini istemez. Adam atıyorum sizlere bin adet BitTorrent dağıtacaktır. Kalkıp sizden bana üç dolar transfer ücretini yolla demez. Yapıyorsa o etkinliği boşuna yapıyordur. Uzaklaşın oradan direkt. O kişileri gördünüz mü direkt engelleyin. Yorumlar kısmına numara yazanlar, işte yok bu benim teknik hesabım, buradan bana ulaşabilirsiniz, WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Hatta o kişiler şeyi yapamıyorlar normalde.
E, copy paste yapamıyorlar YouTube yorumlarda. O yüzden e, yorumlara rakam yazamadıkları için hemen şuradan e, kanalımı açayım. Sizlere direkt üzerinden göstereyim. Şöyle yorumlarda e, bir x ondan sonra iki x hemen numaralarını yazıyorlar ya abi. Şu yorumlara geliyorlar. Adam şuraya şu şekil yazıyor. Teknik yardım için WhatsApp'tan ulaşın gibisinden yazım yanlışlarını çok da şey yapmayın. Adam geliyordur buraya e, sıfır x beş x altı x beş bu şekilde telefon numarasını yaza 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 gidiyordur. Bu arada arada e, harf bırakıyordur. Çünkü onlar copy paste yapamıyorlar ve rakam paylaşmak yasak. Burada yorumlar kısmından hiçbir YouTuber sizlere kişisel bilgilerini yazmaz. Telefon numarasını yazmaz. Telegram e, hesapları vesaire zaten olursa şu açıklama kısmında olur. Dediğim gibi herhangi bir YouTuber sizlerden kişisel bilgilerinizi istiyorsa ondan uzaklaşın. Hiç kimse kişisel bilgilerinizi vermiyorsunuz. Sadece teknik desteki kişilere bu bilgileri veriyorsunuz. Bunlar da arkadaşlar zaten kullandığınız borsaya göre değişir. Borsalardaki teknik desteğin iletişim kısmına gidin. Orada Telegram hesapları vesaire olur. Zaten e, oradan detaylı bir bilgiye ulaşabilirsiniz. Ha, oradan anlamıyorsanız dediğim gibi CoinMarketCap'e geliyorsun abi. Şuradan Exchange Market'e geliyorsun. Hangi borsayı kullanıyorsan buradan borsanın sitesine gidiyorsun. Oradan da e, aşağıya inince zaten, hatta gelin şuradan Huobi'yi de göstereyim sizlere. Aşağıya iniyorsunuz. Orada bütün teknik destekle ilgili kişisel bilgileri bulabiliyorsunuz. Şimdi site açıldıktan hemen sonra arkadaşlar bakın. Genelde bu tür bilgiler sayfaların en alt kısmında olur. Siteyi açtıktan sonra hemen e, aşağıya iniş sağlıyoruz. Burada Twitter ve Telegram kanalları, YouTube kanalları bulunuyor. Bakın Telegram e, kısmına bir defa tıklıyorum. Burada e, zaten kendi official Telegram linkleri bulunuyor. Şunlara tıklayaraktan böyle tak diye sistem sizleri otomatikman onların olduğu kısmı atacaktır. E, buradan açaraktan bakın yetmiş yedi bin üyesi varmış zaten Huobi'nin de. E, bu şekilde gide, gidebilirsiniz. Hemen şuradan Twitter hesapları vesaire bu gibi bilgiler bu kısımda olur arkadaşlar. Bakın burada destekten de kurumsal hizmetler vesaire ulaşabilirsiniz. Yardım e, gibisinden. Dediğim yolu izleyerekten lütfen bu borsaları yapın ve şu üst kısma kayıt edebilirsiniz. Hızlı bir şekilde e, işlem yapabilmek adına ve güvenli bir şekilde siz e, teknik desteğin e, orijinal web sayfasından kaydınızı oluşturursunuz. Onun doğrultusunda zaten size yardımcı olurlar. Sadece doğru noktada olduğunuzdan emin olun ve bu tür konularda çok dikkatli olun. E, çokça para kaybeden arkadaşlarım oldu son zamanlarda. Hem onlar adına hem de yeni başlayan arkadaşlarımız adına bu videoyu gerekli gördüm. Şimdilik özet geçmem gerekirse YouTube açıklama kısmında numara koyan kimseye e, cevap vermiyorsunuz, yazı yazmıyorsunuz. Fotoğraf ve isim benzerliği e, yapan arkadaşlara da dikkat ediyorsunuz. Gidiyorsunuz o siteye yazdıysa normal herkese açık olan kısımdan yazıyorsun. İşte bu bu kişi bana e, yazdı. Slotius kişisi ya da işte Mehmet İdris T V yazdı, abi sen misin değil misin gibisinden e, kontrol de edebilirsin istersen.
Dediğim gibi yalnız onlar sana asla ilk yazmazlar herhangi biri. Onun dışında ben teknik ekiptenim vesaire e, diyenlere yine inanmıyorsunuz. Size ilk yazan kişiler arasından yetkili kişi gibi davranıp ilk başta sizlere yardım etmeye çalışırlar. Ardından kişisel bilgilerinizi isterler. Onun dışında Q R kod gönderirler. Bu Q R kodu tara falan derler. Ya da bu Q R koda bilgilerini yolla falan derler ve o Q R kodu siz taradıktan sonra sizin kişisel bilgilerinizi ele geçirebilirler arkadaşlar. O yüzden buna lütfen dikkat edin. Dediğim gibi kimse sizden Q R kod falan istemez. Teknik ekip bile istemez Q R kodu. E, fuzuli e, durumlar dışında buradan onu bir belirteyim. Bir de etkinliklerde vesaire yapılanda kimse kalkıp size iki liranın hesabını yapmaz. Adam kalkıp orada beş yüz dolar dağıtıyordur. Farz misal, tamamen e, örnekleme. Kalkıp sizden iki dolar transfer fee ücreti istemez. O konuya da dikkat ediyorsunuz. Kimseye para göndermiyorsunuz. Kimseye kişisel bilgilerinizi yollamıyorsunuz abi. Onları gizli bir şekilde e, not alıyorsunuz. Bu arada şifrelerinizi vesaire hepsini bir kağıda not alın abi. Bak bilgisayar ortamı olmasın, internet ortamı olmasın. Orada ele geçirilebilir bir not defterine not alın ve bu not defterini güzel bir şekilde saklayın. Hemen şuradan kanalımı açıyorum. Şurada arkadaşlar bakın e, videolar kısmında Authenticator adlı bir e, uygulamamız var. Buradan kimlik bilgilerinizi nasıl koruyabilirsiniz tek bir Q R kodu ile bunu detaylıca sizlere belirttim. Bu videoyu lütfen izleyin güvenlik açığı açısından. E, bu çok işinize yarayacaktır. Daha da fazla ekleyeceğim bir şey yok. Kanalımın oynatma listesinde G T U borsası ve Coinlist borsasının detaylı eğitim serisi bulunuyor. Onlara da göz atabilirsiniz. Umarım bu video yardımcı olabilmiştir sizlere bir nebze de olsa. Ee, ekstradan e, bana sormak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlardan sorun veyahut bana Telegram ve Twitter'dan da ulaşabilirsiniz diye belirtmek istiyorum. İlerleyen günlerde arkadaşlar bu e, Student Coin'in bir etkinliği olacak. Tahminimce bir on bin adet Student adlı coin'den siz takipçilerime dağıtmayı düşünüyorum. O yüzden kanalıma abone olup zil tuşunu aktif hale getirin lütfen. Bu videomdan bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bay bay.